Gökkuşağının bütün renkleri yan yana durur, dans eder gibi. Gökkuşağının bütün renkleri yan yana durur, dans eder gibi. Bir yanı sarı, bir yanı mavi, ortada kırmızı, yanında yeşil. Bir yanı sarı, bir yanı mavi, ortada kırmızı, yanında yeşil. Dıt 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 dıt. Yağmur yağınca, güneş açınca, tüm renkleriyle çıkar ortaya. Yağmur yağınca, güneş açınca, tüm renkleriyle çıkar ortaya. Bir yanı sarı, bir yanı mavi, ortada kırmızı, yanında yeşil. Bir yanı sarı, bir yanı mavi, ortada kırmızı, yanında yeşil. <laughs>